Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin dediklerinizi yapıyoruz. Chat oyununda demişsiniz ki eğer kadını
Yani ne bileyim böyle bir giderler, çıkmazlar, anladın mı? Alışkanlıklar,
kadının
onlar
bütün vazolarını ona at. O çok zaman alır.
yani öğrenmiş
Şşş. Bak.
Yani böyle doldu, ayakkabısı olduğum zaman da şöyle buradan şöyle
Değil mi? Vazonu kırdım. Gel gel.
Aralarında
Böyle böyle kıracağım.
Mesela şey otur, ayakkabısı var.
Şey,
Her okuyanı
Tık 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 tık. Gel gel. Öyle üzüldüm ki kadına. Mahcup. Kumbaranı kırayım mı? Abuş bubuş. Para gitti. Abuş bubuş. Ama kendin düşün. Geri zekalı. Ben kasanın parasını alıp gidiyorum. Bu iş tamam. Delirmedi, hiçbir şey olmadı. Evin hepsinin vazosunu kırmamı istiyorsan kardeşim. Çok uzun olacak, ona da bir video yaparız. Diğer arkadaşlarını düşün. Bize demiş ki şu anahtarı yer bulamadın. Şuradaki yermiş. Veya şuradaki. Şurada veya şurada. Şuraymış. O söyleyeni sik. Paramı da getirdim.
Benden muhabbet etti.
Aa, bir dakika.
Yani yazmıştık, ben aradım hocam geldi.
Ama bir dakika, parayı da getir.
Yani
Aa, hadi. Açık.
aramış.
Olmadı.
Ve arkadaşlar demişsiniz ki şu U S B bilgisayarı tak, şifre bir, iki, üç, dört, beş de sıfır, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, bir, bir.
Her sene bir bir sene yoğurt
Babaanne kirli çamaşırlarını ortaya
Burada dışarıda.
klavye. Mouse ona da üç tane reklam izleyeceğiz be. Bunun için like atıp abone ol. İzleyip geliyorum.
Ben zaten bir
Arkadaşlar açtım.
Ölçüleri demişler ki bu gece rüyalar. Bir bana daha iyi.
Arkadaşlar şarjım bitecek, ikinci bölüm.